Gel gel bitmiyor ya.
AK Parti Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Bahadır Yenişehirlioğlu Manisa'nın Demirci ilçesini ziyaret etti.
Nasılsınız? Memnun oldum. Selamünaleyküm.
Ziyaretinde vatandaşlarla buluşarak ilçeye yapılan yatırımları yerinde inceleyen Bahadır Yenişehirlioğlu'nun ilk durağı Demirci Salihli Karayolu çalışmaları oldu. Manisa Milletvekili Bahadır Yenişehirlioğlu daha sonra devlet hastanesinde tedavi gören hastaları ziyaret ederek geçmiş olsun temennisinde bulundu.
Efendim Köprübaşı'ndan gelmiş hastamız.
Demirci'nin pazarı olması dolayısıyla pazar yerini de ziyaret eden Yenişehirlioğlu alışveriş yaparak esnaflarla sohbet etti, taleplerini dinledi.
Satışlar nasıl?
Evet, buyur abi, hoş geldin.
Nerenin fasulyesi bu?
Sınav abi.
Bahadır Yenişehirlioğlu temasları kapsamında Belediye Başkanı Erkan Kara, AK Parti İlçe Başkanı Nurullah Akgün, AK Parti Manisa İl Kadın Kolları Başkanı Ebru Kalfa Kaplan ve beraberindeki heyetle yapım çalışmaları hızla süren Eski Demirci Lisesi üst katındaki Bilim Demirci ve Doktor Mehmet Akarsu Mahallesi'ndeki dev spor tesisinin yapım çalışmalarını inceledi. AK Parti Demirci İlçe Teşkilatı'nı da ziyaret eden Bahadır Yenişehirlioğlu son olarak AK Parti heyetiyle birlikte Demirci K Y K yurdunda öğrencilerle birlikte iftar yaptı.